Evet arkadaşlar.
Tekrar merhaba.
Üçüncü bölümle hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bakalım neler olacak.
Bakalım bakalım. E, etrafta e, size bu bilgiyi verdikten sonra yine etrafta şey yapmaya başladı Ottavio. E, insan çekmeye, bir şeyler satmaya çalışıyor. Siz ne yapmaya, ne yapmak istiyorsunuz şu anda?
Eee, konuşma şu aç a açıkta sıkıntı yaratacaktır. Bir kağıda, eee, Octavio için, eee, şey yazıyorum. Bu öldürülen arkadaşın ölüm lokasyonu ve, eee, tam tarihini, eee, not edebilir misin diye yazıyorum. Kağıdı Octavio'ya veriyorum.
Ottavio da yine e, etrafa e, şey, etrafa şey yaparken, mallarını tanıtırken, evet bu malımız tam güney, e, tam kuzeyimizden fil dişinden yapılmış yaratıklardan alınmış şekilde geldi diyerekten e, senin notunu görüp bu şekilde yazıyor bir şekilde. Bu yaratıklar tabii ki bu kısımlara pek gelmez, o yüzden sizin bilmemeniz normal şeklinde elini şu şekilde yaparken sana notu uzatıyor, sol şekilde, sol şekilde sana geri veriyor.
Çaktırmadan alıyorum, hani, arkamı dönüp okuyorum.
Ee, direkt aşağı yukarı bir tane e, bulunduğunuz sokaktan bir beş sokak yanda bir tane e, cellar'ın önünde bir
Aynen. Evet, geri geldik. Bir kısa bir sıkıntı olmuş. Neyse. Çözdük geldik.
Eee, arkadaşlar en son ne duydunuz?
Peki.
Ya eee, birisi yazabilir mi?
Evet, onu bir şey yapalım da öğrenelim de. Umarım introdan itibaren şeydik, adı nedir? Boşu boşuna yapmamışızdır. Geri hoş geldiniz, hoş bulduk introyu yaptık da.
Neyse biz özet geçelim direkt ya. Şey, e, Kider bir not yazdı. E, öldürülen kişinin zamanını ve yerini öğrenmek için. Şifreli bir mesaj verdi. Şimdi onu yapmaya gideceğiz galiba.
Aynen. Veya size kalmış ne, yapma, ne yapmanız gerekti.
Aynen.
Onu yaptı, evet. Bir tane şifreli, mes- şifreli mesajlar konuşuldu Gider'le Ottavio arasında.
Şu anda zaten e, bunları olduktan sonra o minik arabanızın yan, yanına geldiniz. Üç kişi yan yanasınız. E, senin Olaf'ın aldığı e, cücede yandan bir şey, sadece yan, şöyle yana bakıp arada bir göz ucuyla size bakıyor. Yine gözleri yer şeklinde. Şu anda akşamüstü saatleri, ne yapıyorsunuz?
Bana,
Eee, Olaf'a diyorum ya şimdi cüceyi alıp almamak konusunda kararsızım. Olaf'a diyorum ki ya bu, uuu, şeyin, eee, öldürülen arkadaş var ya hani, eee, konuştuğumuz.
Hı hı.
Onunla ilgili bir ş eee, daha ayrıntılı bilgi almak istiyorum. Hani oraya gidelim ama ne kadar güvenileceksin diyorum hani. İf anlamıştır.
Yani çok bir sorun olacağını zannetmiyorum. Zaten sorduğum birçok soruya bile cevap vermiyor. Hani köle olarak yaşamayı çok alışmış. Ama istersen yani sen bu işlerini yaparken ben daha uzak bir yerde de durabilirim. Sorun değil.
Sen bilirsin diyorum. Eee, verilen adrese gidiyoruz.
O zaman şöyle e, Eldon sen de bu adrese gidilmesini mi istiyorsun?
bana fark etmez.
Tamam, siz oraya giderken ben hani gelmeyeceğim. Sen şey e, Kidel bana bir yerde bu kadar yeterli de ben orada durayım. Sen işini hallet. Ben de bir Rokna'yla konuşayım bakalım.
Tamam, eee, oraya gidiyoruz. Sokak girişinde, eee, sadece el işaretiyle Olaf'a sinyal veriyorum.
Tamam, ben o zaman o sokağa girmeyeceğim. Böyle daha aşağıda bir yerde bir kenarda oturacağım.
Eee, ilgili kapıya geliyoruz. Üç kere yukarı, üç kere aşağı vuruyorum.
Tamamdır. Tamamdır. İç kısmı zaten baktıktan sonra hafif bir tuk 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 şekilde vurdu.
Eee Hı hı. Eee, parolayı söylüyorum, unuttum çünkü.
Parolayı <laughs> Allah'tan yazdı. Yoksa sorardım sana ne olduğunu.
<chuckles>
Benden isteyebilirsin. Ben biliyorum.
<chuckles>
Güneşin böcekleri de parola.
A ateş böcekleri diyorum.
Ateş böcekleri diyorsun.
Hayır, güneşin böcekleri.
Yani notta güneşin böcekleri yazıyor.
Ha, güneşin böcek güneşin
Nosten
Kapıyı kimse açmıyor.
böcekleriymiş, pardon. <chuckles>
Sonra <laughs> ambush yiyip vuruluyor değil mi? Ölüyor.
<laughs>
Güneşin böcekleri dedikten sonra içeriden bir birkaç saniye sessizlikten sonra içeriden bir bir diye kilitlerin açılma sesi bir şeklinde e, o yeraltı girişinin açılma sesini duyuyorsun ve içeriden bir tane e, şey genç genç bir adam direkt sana gel işareti yapıyor.
Tamam, Eldon'la beraber giriyoruz içeri.
Arkanızdan direkt şekilde kapattı. Biz arkanızdan kapatıyor.
Eee, diyorum ki, eee, adresinizi Octavio'dan aldım. Eee, beş gün önce burada bir, eee, arkadaşımız, mız diyorum yani kendimi de katarak, bir arkadaşımız öldürülmüş. Onun, ııı, öldürüldüğü, tam olarak öldüğü noktayı bana gösterebilir misin diyorum.
Octavio mu sizi gönderdi? Nerede şu anda?
Eee, şehir merkezinde tüccarlık oynamaya devam ediyor.
Tamam. Benim, ben bir arkadaşımı sizin hikayenizi garantilemek için göndereyim. Siz de benimle gelin diyor. Bir tane elemanla konuşup o girişten dışarı çıkıyor. Siz de de aşağı kısımlara inmeye devam ediyorsunuz. Yandan bir tane meşale alıyor aşağı doğru inerken ve inmeye, de, ve inmeye devam ediyorsunuz. Detay verdi mi size burada olan olay hakkında? Octavio.
Söylemiş olduğu büyülü yollarla öldürülmüş olduğu.
Eh, ha, tabii. O da geçebileceği en kısa özeti geçmiş tabii ki. Teknik olarak bir görünmez bir saldırıydı ama büyülü saldırıydı. Evet. Şimdi anladığımız kadarıyla dedi ve kapıyı açtı.
Eee, benim hesapladığım, yani benim şu an planladığım konu, ııı, için şunu sormak zorundayım size. Büyülü saldırı demiştiniz. Fiziksel olarak, eee, orada olan bir şeyden mi bahsediyoruz yoksa gene bu büyüsel ve uzaktan olan bir şey miydi?
Büyüsel olduğu aşikar ama odanın içinde o ölü, ölümün olduğu sırasında bizim dışımızda bir şeyin veya onun bizim dışımızda kontrol edilen bir şey olduğundan eminim. Çünkü odanın ortasında olduğu olaylar. Gelin odaya anlatayım diyor ve önündeki kapıyı açıyor.
Tabii.
İçeri geldiğiniz anda oda, e, orta boyutta bir tane oda var. Odanın e, sizin şey yaklaşık bir yirmi metrekare falan. Odanın size e, doğru olan kısmın tam karşısında orta boyutta bir tane sandalye var. E, sandalyenin yanında da e, bir tane toz yığını var. E, toz yığın, e, toz yığınının yanında da aynı zamanda sandalyede tamamen tozla kaplı. Ve o da onun dışında e, şey zaten tozlu ama ve lakin sanki kül, külle tozun birleşimi gibi bir şeyle kaplı sanki odanın şey sizin olduğunuz tarafın karşı tarafı.
Son birkaç gündür, yaklaşık beş gün önce biz bu köstebekten bazı şeyler öğreniyorduk. Bir süredir konuşmuyordu ama en sonunda bizim zorlu yöntemlerimiz altında baskıdan biraz konuşmaya başlamıştı. Tam önemli detayları öğrenip Matteo'nun lokasyonunu öğrenmek üzereydik ki kapının kapı kısmından aniden yeşilimsi bir tane bir ışık geldi. Kapının oradan köstebeğin vücuduna doğru. Bu ışık geldiği anda köstebek daha bağırmaya fırsatı bile olmadan gözümüzün önünde toza dönüştü. Biz tabii bugünlük yerimizi aradık. Bizim dışımızda kim olabilir, bunu kim yapmış olabilir diye ama bunun dışında herhangi bir kaynağı veya ize rastlamadık. Ses gelmiyor.
Ha, bu küller o kişiye ait değil mi şu anda?
Evet, bu küller köstebeğin arta kalanına, ne ait, arta kalanlarına ait.
Eee, san
Bir investigation check atabilirsin.
Eee, Eldon çevreyi incelerken ben sandalyenin önüne bağdaş kuruyorum.
Biz bugün iyi atıyorsunuz ha. Sen ne yapacağını söyle gider, ben sonra bir şey yapayım.
Hı hı. Ondan sonra asamı çıkartıyorum.
Sana döneyim.
Başı küllere değecek şekilde koyuyorum. Ondan sonra Tanrıma dua ediyorum. S- eee, Ulu Selûne, bu burada gerçekleşmiş olan, beş gün önce burada gerçekleşmiş olan ve gözünün, çünkü asanın üstünde Selûne'un gözü var.
Hı hı.
Gözünün, e, e, külleri, küllerini gördüğü kişi öldürüldü. Bu büyü nereden geldi ve bu büyünün arkasında kim var diyorum. Üçüncü dereceden spell slotumu permanently yakıyorum.
Uh. Hadi bakalım. Sen onu ritüel şeklinde yaparken aynı sana sonra geleceğim. O sırada biz bir Elden'a bakalım. Sen yirmi üç atmıştın değil mi? Odaya zaten bakıyorsun. E, etrafa baktığın zaman burası e, geçmişte bir e, şarap madeni. Şey, cellar olarak kullanılmış kesin. Havada zaten onun biraz hafiften kalmış kokusu var. E, şu anda ama etraf genel olarak boş ve nemli. Etrafa genel olarak bakınca buranın tek girişi olduğu, onun dışında aşikar. Duvarlara bakıyorsun, bazı e, duvar kısımlarıyla oynuyorsun. Herhangi bir gizli giriş var mı diye. Anlayabildiğin kadarıyla yok. Giriş kısmında E, hiç değilse e, diğerlerinden farklı olan e, birkaç tane sembol görüyorsun. Giriş e, şey kapı kısmının yakınlarındaki bazı e, taş kısımlarda. O sem, e, o semboller e, geçen de Bellarosa'da gördüğün ta, tapınılan tanrıların bazıları Bahamut'tur, Raven Queen'dir. Onlardan birkaçı. Onların o kapıda onların olduğu taraf genel olarak biraz daha temiz ve nemden uzak. Ama ve lakin e, kapının diğer tarafı, sağ tarafı sanki e, sanki biraz daha e, daha az nemli ve biraz daha yanık gibi. Giriş kısmından e, ve aynı zamanda kapının olduğu bu sağ taraf anahtar deliğinin de olduğu kısım. Anahtar deliğine bakınca zaten e, biraz daha e, içinin, anahtar deliğinin içinin normalden farklı olacak şekilde e, biraz deforme olduğunu, yanık olduğunu gö- gö- görüyorsun. Böyle söyleyeyim ben sana. Bunlar. Sen onları söylerken senden de bir religion check alalım Sayın e, Cleric of Selûne, Sayın Kidel.
Bu arada üçüncü derecede iki spell slotum var. Birisini yakıyorum. İkisini birden değil yani. <chuckles>
Tamam. Tamam. O sana ritüel, bu ritüel için artı üç verecek.
on bir.
Artı üç dahil mi?
Hariç.
O zaman toplam on dört. Bakalım Tanrı senin bu isteğine kulak verecek mi? Ben bunu zarı yana alayım da yine. Tamamdır. Ritüelini e, bakalım.
İyi mi kötü mü acaba?
Ritüelini yapıp etraftaki sesleri biraz daha bloke etmeye çalışıyorsun. Kutsal e, küçük bir duanı edip Selune'un kutsal gözünü önünde gördüğün külliyunla biraz daha yaklaştırıyorsun. Dualarını ediyorsun. Ve biraz bekliyorsun. Bekledikten sonra gözünü açtıktan sonra gözünün önünde e, bir e, gözünü açtığında aynı artık daha önce bulunduğun yerde değilsin. Sanki olaya e, bir kuşbaşı odanın tepesinden bakıyor gibi bir durumda bakıyorsun.
E, odanın or-, odanın arka kısmında e, bir tane orta boyutlu genç bir tane insan o sandalyeye bağlı şekilde ağzı, e, ağzı bağlı, yan, yan kısımdan iple de sandalyeye bağlı şekilde biraz etrafından etrafında da iki üç adam iki üç adam var. Etrafa e, serzenişli bir şekilde bulunduğu yerden çıkmaya çalışıyor ve aynı zamanda elleri tamamen kan içinde, yerde de e, biraz et parçaları ve tırnak parçaları görüyorsun. Şu anda biraz işkence edilmiş gibi herife. Dibinde de adam birkaç tane birkaç tane sorular sorulduğunu görüyorsun. Bir tane adam da tam karşıdan e, demin, demin size yol gösteren adamın da son kez soracağım. Şu anda dokuzuncu ve onuncu parmağın kaldı. Onların yerinde kalmasını istiyorsan nerede? Bunu söyle. Diye e, karşı, karşıdaki adam birkaç şey söylüyor. Diye e, serzenişli bir şekilde birkaç şey söylemeye çalışıyor. Size söyleyeceğim tek şey şu. Gaunnor dedi ve girişin orada bu sefer gözün biraz daha giriş kısmının oraya gidiyor. Giriş kısmının orada normal insan figürü değil. Sanki tamamen buğulu ve sisli ortam e, ortamda varmış gibi yüzü ve genel olarak figürü herhangi bir şekilde belli olmayan bir insan figürü görüyorsun. Bir eli parmağının e, bir parmağı şu şekilde e, anahtar deliğinden bakıyor şekilde. Minik birkaç tane fısıltı duyuyorsun oradan. Fısıltıyla e, anahtar deliğinin oradan iç kısmından e, odanın içine doğru yemyeşil bir ışık parlıyor. Ve e, içerideki serzenişler bir yarım saniyeliğine duruyor ve adam aniden kül gibi olup yere doğru geçiyor. Bu adam aynı zaman e, bu girişte olduğun adam birkaç saniye e, bu yukarıdaki kuş bakışı görüntü takip ediyor. Birkaç, e, ve yukarı doğru geçerken aynı zamanda yuk- yukarı doğru geçerken aynı zamanda sanki etrafındaki insanlar onu görmüyor gibi aynı birkaç saniye yan kısımda bekliyor ve yukarıdaki bazı görevliler aşağı doğru elinde silahlarla geliyor. O kapının yanında onları gel gelmelerini beklerken bu şekilde durduğunu görüyorsun. Birkaç saniye sonra dışarı çıkıyor. Ee, görünüşü tamamen simsiyah rob giymiş bir tane e, o aşağı yukarı bir seksen boylarında bir tane insan figürü. Dışarı doğru çıkıyor. Dışarı doğru çıktıktan sonra e, havada bir diye bir tane birkaç tane runik sembol yapıyor. Anahtar çevirir gibi şöyle bir şey çeviriyor ve çevirdiği anda etrafta mor ışıkla yok oluyor. Sen gözünü kapatıp açıyorsun ve yine gö- gözünün önünde hala kül olmuş bir yıl var.
Eee, sonuçta teleport attığı belli. Çizdiği rünlerden eee, herhangi bir şey fark edebiliyor muyum?
Ee, bir arkana çek alayım senden ama hadi bakalım.
Bunun için Nat yirmiye yakın bir şey lazım.
on dokuz.
on dokuz. Runik sembollerden e, hiç değilse e, zaten runik sembolleri yapmak için e, büyü yaptığı sırada zaten harita gibi birkaç, birkaç lokasyon açılıyor ve runik sembollerin bazılarının isimlerini orada kod adı gibi olarak görüyorsun. Kasaba, kafatası, laboratuvar. Laboratuvar kısmı, e, kısmı olan yerlere yere dokundu ve oraya gitti. Onu, onu gördü. Bu sırada zaten e, gözünü aniden açtığın anda biraz etrafa aniden biraz panikli bir şekilde baktım ve normal dediğim gibi döndüm. Bu sırada Kidel'in biraz daha titrediğini gördünüz. Etrafa biraz daha serçe bakıp. Onun dışında sizin öğrendiğiniz şeyler bunlar.
Eee, adamın tipini görmedim anladığım kadarıyla. Sadece siyah robe giydiğini fark ettim.
Evet ve dediğim gibi sanki etraftaki çoğu kişiyi e, bayağı e, hiç sıkıntı olmadan görüyordum. Ama ve lakin görüşünü ne zaman adama çevirmek istediği zaman tamamen buğulu bir silüet görüyordum. Gör, gördüm, öyle söyleyeyim.
Adamların da görmediği açık. Dolayısıyla orada bir invis büyüsü var. O kesin. Ya çünkü şimdi adamlar görüyor olsa yanından mal gibi geçmez koşarak.
Yani herifler mal da olabilir, bilemem şimdi. <laughs>
Ya en azından ben o şekilde hesaplıyorum. Bir de net göremememin de bir, eee, sebebi olması lazım. Onu düşünüyorum. Ya çünkü her şeyi net olarak izliyorsam or- orada yani büyü büyü kaynaklı ekstra bir şey var. Eee, tamam yani geri dön dönüşe geçiyoruz eğer, eee, Eldon, eee, o erimişliklerle ilgili kişilerle ekstra bir, eee, muhabbeti yoksa.
Sen normalde biraz daha döndün. Eldon da konuşmasını bitirdi. Olaf, sen bir şey yapacak mısın?
Yani ben bu sırada bir, aynen bir, bir cüceyle konuşacağım.
Olaf dışarıda bir
Cüce zaten
Bu arada sen konuşuyor olabilirsin. Biz içerideyiz en azından bir yarım saattir falan herhâlde oradaydık.
Aynen bir
yani bir yirmi dakika falan var, evet.
aynen bir o zaman ben de bir sohbet edeceğim Rokna'yla, bir, bir şeyler öğrenmeye çalışacağım.
O zaten e, adı nedir? Köşe kısmına e, bak köşe kısmına bırakıldığı anda zaten hiçbir zaman yüzü zaten e, yaklaşık bir altmış derece falan yere bakıyor. Hiçbir zaman kafasını sen ona ismiyle isabet etmediğin sürece zaten kaldırmıyor.
Hı hı. Tamam, oturuyorum böyle çantamdan gene atıştırmak için bir şey çıkarıyorum. İkiye bölüyorum. Birini ona uzatıyorum.
Uzatınca bir birkaç saniye bakıyor. Sokakta yemesem iyi olur. Olaf, Olaf Haşmet Bankları.
Bana sadece isminle hitap etmen yeter. Niye sokakta bir şey yemiyorsun?
Diyarın kurallarına aykırı efendim.
Hmm. Ben de bununla alakalı konuşacaktım. Mesela adım Rokna dedim. Bu ismi sana kim verdi?
Bu isim bana doğduğumda verilmişti efendim.
Nerede doğdun?
Doğduğum yer bana söylenmedi ama bu diyarların içinde, içine doğup içinde, büyü, içinde büyüdüğüm için teknik olarak bana Rut, Rutmak'ın Rutmak'ın diyarında doğdum diyebiliriz. Herhangi bir doğ, herhangi bir doğduğum şehri bilmiyorum.
Ha, sen zaten böyle köle olarak doğdun.
Sessizce bekliyor.
Yani cevap vermedim.
Yani, yani sanki evet, evet, evet demiş gibi bir şey oldu yani.
Hmm.
Böyle yaptı sadece.
Anladım. Ya şöyle hani gördüğüm diğer cücelere hiç bu anlamda benzemiyorsun. O yüzden böyle bir şey söyledim. Çünkü benim hep gördüğüm cüceler hani özgürlüğü için elinden geleni yapan, her şeye itiraz eden, biraz inatçı. Bizde de var bir tane gerçi cüce değil ama Halfling gördüm. O da inatçı. Ama hani siz böyle hiç bu diyardaki cüceler hiç böyle bir şey yapmaya niyetli değil, bu durumu kabullenmiş gibi. Bunun sebebi buradaki hep e, şey buradaki tüm cücelerin bu şekilde doğuştan itibaren köle olarak yetiştirilmesi mi?
Bana söylendiği üzere iki yüz elli sene önce Rutmak bizim ailelerimizin evini aldığı zaman yakmadığı kişileri köle yaptı efendim. Benim annem ve babam o nesilden dolayı ben de köle olarak yetiştirildim efendim.
Anladım. Ne iş yapıyordun peki sen burada?
Beni, ben o tüccara verildiğimden beri herhangi bir şekilde zorlu hayvanlarını şehirden şehire taşıma, taşımak ve güvenliğinden sorumluydu efendim. Ve herhangi bir şekilde hayvanlarına ve mallarına zarar gelirse zarar, zararını benden buluyordu.
O zaman bu savaşma işinden anlıyorsun.
Savaşma değil efendim. Sadece hayvan hayvanları yerinde tutma. Benim satılmam nedenim buydu zaten.
Hmm. Yani ben sana şimdi tutup küçük bir e, hançer versem kendini savunmak için bunu kullanabilir misin?
Bizim silah taşımamız yasak efendim.
Burası, buranın içerisi için konuşmuyorum. Buradan dışarı çıktığımızda.
Eğer hayatım tehlike altındaysa veya sizin hayatınız tehlike altındaysa ederim.
Niye bu kadar kolay kabul ediyorsun köleliği? Yani şu an bak seninle gayet böyle bir eşitmişiz gibi konuşuyorum ki zaten öyleyiz.
Çünkü geçmişte geçmişte benim gibiler olmasa bile başkaları tarafından kalkışlar denendi. Bu yüzden artık bu diyarda birkaç tane az sayıda köle ve az sayıda bir tane şehir var.
Anladım. Tamam. Yani peki şey, burada bir beş gün önce falan biri öldürülmüş. Böyle hiç duydun mu, gördün mü? Böyle bir bilgin var mı?
Bilmiyorum efendim. Ben tüccarın küçük evi, küçük büyüsel evi içindeydim. Büyüsel evi içindeki hayvanlara, hayvanlara bakarken dışarıyı bilmiyorum.
Yani oradan çıkmıyor musun hiç?
Çıkmam emredilmediği sürede çıkmadım.
Ya peki böyle etraftan tanıdığın başka tüccarlar, hani senin e, sahibin bir yerden bir şey alırken işte hani birkaç kez gördüm, bilirim dediğin birileri var mı?
Bu şehir içinde, bu şehir içinde hayır. Benim tüccarım tamamen Ateş diyarından, Plane of Fire'dan mallarını alır ve buraya gelip ucuza satardı.
Hı hı.
Benim bildiğim tek kişiler şu anda onun himayesi altında olan diğer kişiler.
Tamam, tamam. Gene hani böyle e, şey yaparız, konuşuruz seninle ama dediğim gibi zincirini çıkartmıyorum çünkü dediğim gibi etrafta hiç zinciri olmayan cüce görmedim. Biraz daha böyle yaşamaya devam edeceksin. Ama e, bir korkun olmasın, artık çok daha rahat bir yaşamın olacak. Diyorum ve oturuyorum hani yanında o bir şeyi sorarsa, konuşursa diye oturuyorum yani.
Tamamdır. O zaten bu sorular sor- söylendikten sonra sessizliğini koruyor ve arada bir sadece sana biraz daha etrafa biraz daha bakıyor. Yani yere değil sanki biraz daha etrafa bakıyor gibi bu konuşmalardan sonra. Ama genel olarak yüzü hala yere bakacak şekilde.
Hı hı. Tamam.
Siz bu sırada yukarı mı çıkıyorsunuz?
Yani dışarıya çıkıyorum ben, işimiz bittiyse çıkacağım.
İşimiz bittiyse dönüş.
Tamamdır. Kidel, sen, sen de mi e, işini bitirdikten sonra şey yapacaksın?
Tabii benim işim zaten bitti. Ben en son, eee, Eldon'a bırakmıştım, hani, bu, ııı, kapıdaki kilitteki erimeyi falan gösteriyordu şeylere. Eee, orada ekstra bir rol yoksa çıkıyoruz.
Tamamdır. O zaman siz yukarı doğru çıkarken e, yavaşça bulunduğunuz yerden yukarı doğru çıkıyorsunuz. Yol üstüne gelmeden önce birkaç bir tane eleman, e, girişin oradaki eleman geliyor. Birkaç şey bahsediyorlar. Size bakıyor. Kafa sallıyorlar. Yukarı doğru çıkıyorlar. Giriş kısmına beklediğiniz zaman Olaf ve yanın, yanındaki Rockma ismini, e, ismini verilen cüce sizi orada bir şekilde bekliyorlar. Ve yukarı doğru gidip e, acaba iki buçuk gün içinde bu e, Mateo'nun izini nasıl sürersiniz ve acaba sürebilir misiniz diye düşünürken bugünlük session'ı burada bitirelim isterseniz.
Tamam. Evet, chatten soru varsa alalım diyeceğim de chatte kimse bir şey yazmıyor. Chat yok.
Hakikaten ya, si eee, s
Bugün sessizdi.
Bugün çok sessiz chat.
Ya da chat mi çalışmadı acaba? Onu onu düşünüyorum ben.
Yok.
Üçüncü üçüncü partta hiç tek kelime yazılmadı.
Chat'in çalışmama imkanı yok.
Hayat.
Ben yazdım mesela, gidiyor yani. Evet, varsa sorularınızı alalım. Ona göre bir şey yoksa biz kapatıyoruz yayını.
Tamamdır. Yine izleyen var ya. Onun dışında izleyen herkese yine de teşekkür ederiz.
Aynen. E, vakit ayırdığınız için çok
Evet, teşekkür ederiz.
Görüşmek dileğiyle.
teşekkürler. O zaman görüşmek dileğiyle. Yarın Unutulmuş Tanrıların Elçileri var. Onun dışında e, işte cumartesi multiplayer. Yani takvimimiz devam ediyor olduğu şekilde. Hiç, e, tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar herkese arkadaşlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Herkes kendine iyi baksın.